Selam arkadaşlar, ben Ayberk. Evet. Uzun zamandır video gelmiyordu. Bunun için ilk olarak sizden özür dilerim. İkinci olarak da artık e, şunun sözünü verebilirim. Böyle her haftada bir video yapmaya çalışacağım. Ve bazen üşenirim ve atamayabilirim. İki haftada bir olur. Ama artık videolara devam edeceğim. E, elimden geldiği kadarıyla. Arkadaşlar bugün gelişimin hatırına böyle hemen bir bıçak yapayım, yapayım geçeyim dedim. Çünkü bundan sonra güzel bıçaklar yapacağım. Ne bileyim, yağmacı yapacağım. E, şu an aklıma gelmiyor ama ha deli bop yapacağım. Neyse. Onları yapacağım dediğim gibi. Yani büyük videoları e, ön, öncesinden küçük böyle şunu yaptım. Bu Valorant oyunundan arkadaşlar savaş bileti kısmından hızlı ve ölümcül karambit adında bir karambit. Valorant'ın değişik başka bir karambiti. Yani bayağı güzel, güzel oldu. Oyundakine tam benzetemedim. Çünkü orada böyle şurada bir yazı var. Şöyle değişik. Onu yapamazdım. Yaparım da yani uğraştırır. Uğraşmak istemedim. Böyle bu da benziyor, güzel. Neyse. Umarım video beğenirsiniz. Ee, ve gelişimin hatırına kanala abone olmayı, bu videoyu beğenmeyi unutmayın. Benden istediğiniz şeyleri de yorumlara yazabilirsiniz. Ve yapamadığınız şeyleri de bana yazın. Ben onları yani atıyorum abi nasıl çiziyorsun falan deyip işte yazanlar oluyor. Onlar için ayrı bir video yapabilirim. Yani gidip nasıl e, yaptığım, şu bıçağını çizdiğimi falan, nasıl kestiğimi güzelce gösterebilirim başka videolarda. Neyse. Uzatmayayım daha fazla. Video geçebiliriz. Evet arkadaşlar, hızlı ve ölümcül karambiti yapmak için parçalarımız bunlar. Toplam üç tane parçadan oluşuyor. Ee, kalınlığı arkadaşlar sekiz falan olacak. Tabii e, tutma yeri sekiz. Ön kısmı dört falan olacak. Bu arada yani normal bıçaklar ince olur ama ben e, karton olduğu için ve e, sağlam olsun diye, yani birine saplamayacağım için, bir şeyle kesmeyeceğim için az kalın yapıyorum. Hatta şöyle göstereyim. Bakın şöyle dört parçadan oluşuyor. Arkadaşlar ben videonun alt tarafına şöyle bir link bırakacağım. Ee, dediğim gibi bakın e, burada şu zaten her şeyi buraya yazdım. Bu parçadan dört tane, bundan iki tane, bundan iki tane. Siz bunu indirip ardından yazıcıdan çıkartıp sonra işte kartonun üstüne yapıştırıp en son bu hareketi getirmemiz lazım. İnşallah onu sormazsınız yorumlarda. Çünkü soruyorsunuz abi ben kesemedim, nasıl kestim falan filan, neyse. Onu da başka videoda gösteririm. Bu videoda sadece arkadaşlar yapıştırma olacak. Yapıştırmayı da hatta şöyle göstereyim. Tutkalla yapıştırdım. Ben ağaç tutkalı kullanıyorum. Yani evde, sizin evde artık ne varsa, silikon da olur ya da başka bir yapıştırıcı da olur. Artık ne varsa elinizde. O fark etmez. O size kalmış bir şey. Şimdi tutkalla yapıştıracağım. Bu videoda sadece dediğim gibi tutkalla yapıştıracağım ve ardından boyama olacak. Başka bir şey olmayacak. Zaten uzun zamandır video gelmiyordu. Neyse. Şimdi videoya geçelim.
Evet arkadaşlar, bıçağımızı yapıştırdım güzelce. Şimdi daha kurumadı ama ben nasıl boyayacağımı göstereyim. Arkadaşlar bıçağımız şu an ekrana gelen fotoğraf gibi boyayacağım. Üç tane renkten oluşuyor zaten. Siyah, beyaz ve turuncu. Neyse yani zor bir şey yok artık burada.
Bir de şöyle fırçaları göstereyim. Fırçalar normal şöyle ince. Daha küçük yerlere girebilmek için yani şu kalınlıkta yapıyorum ben, kullanıyorum. Bir de alt tarafı kirlenmesin diye yani şöyle bir kağıt kullanıyorum ben. Bütün boyaları bunu da yapıyorum. Neyse. Siz de altı kirlenmeyecek bir yere geçip orada boyayabilirsiniz bıçağınızı. Şimdi boyamaya geçebiliriz.
You were fine all this time, I was inside out. Put my heart in your hands and it came back round. Mm. Didn't think that you're falling so deep. Didn't know that I had it in me. Guess my sanity breaks away too easy.
Bring it to a halt, back down. Bring it to a halt, you're whack and it's all your fault. Back down. Bring it to a halt, you're whack and it's all your fault. Back down, back down, back down, back down, back, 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 back. That's how it was and that's how it is. Back.
You were mine, don't know why I was upside down. Had a flame in your eyes, all I saw was doubt. Oh, paranoid, got lost in my own world. Made a choice, now it's too late to return. Watch my sanity break away too easy.
Bring it to a halt, back down. Bring it to a halt, you're whack and it's all your fault. Back down. Bring it to a halt, you're whack and it's all your fault. Back down, back down, back down, back down, back, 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 back. That's how it was and that's how it is. Back. Back down. Bring it to a halt, you're whack and it's all your fault. Back down. Bring it to a halt, Yo, and it's all your fault. Back down. Bring it to a halt. Yo, and it's all your fault. Back down. Back down.
Evet arkadaşlar, bıçağımız bitti. Elimden geldiğince benzetmeye çalıştım. Normalde oyunda şurada bir böyle yazı yazıyor ama ben onu yapmadım tabii. Ee, neyse. Umarım beğenmişsinizdir. E, bu arada uzun zamandır video gelmiyordu. Yaklaşık yedi sekiz ay oldu. Video çekmeyi üşeniyordum falan filan derken ö-, yani özür dilerim sizden. Artık daha güzel, daha uğraşılmış ve, e, tam hızında video gelmeye çalışacak inşallah. <laughs> Yani üşenmezsem. Neyse. Buradan, e, bir on ay, bir yıl önce galiba çektiğim Asil Balta. Buradan da yine bir galiba on ay, on bir ay, dokuz ay önce çektiğim Asil Karambit videosuna gidebilirsiniz. Ve buradan da kanalıma abone olabilirsiniz. Neyse. Kendinize bakın. Görüşmek üzere. Bay bay.